Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 2 Temmuz itibariyle fiyatların açıklandığını görüyoruz. Toyota'dan sonra Renault'dan da detayları verelim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere fiyatlarda bir yükselme vardı. Özellikle bu ayda bakın Toyota indirim bile yaptı, detaylara bakabilirsiniz. Ama kur artmasına rağmen çoğu firma daha ürkek davrandı. Mesela bunun en belirgin örneği Renault cephesinde de arkadaşlar gene kurdan ziyade olayın tamamıyla arz talep olduğunu görüyoruz. Detaylara geçelim. Clio 2 paket var. Başlangıç en ucuz Clio artık 1 milyon 497 bin lira oldu. 30 bin liralık zam. Xtronic Esprit Alpine arkadaşlar 39 bin liralık zam geldi. Megane'a baktığımız zaman 4 paket var. En ucuz Megane 1 milyon 890 bin lira, 25 bin liralık zam. Ve diğer iki paketi de 19'da 25 bin liralık zam geldi. Captur'a baktığımızda zam yok arkadaşlar. Rafael'e baktığımızda zam yok. Austral'e baktığımızda zam yok. İşte bu modellere çok talep olmadığı için bakın buralarda herhangi bir değişiklik yok. Kur aslında o kadar arttı. Bunlara da zam yapması lazım. Bakın Duster'a baktığımız zaman talebin olduğu model burada arkadaşlar zam var. En ucuz Duster'da 36 bin lira ve 61 bin lira arasında zam olduğunu görüyoruz. Ve yeni R5 elektrikte de fiyatlar aynı, lansman fiyatları devam ediyor. Gördüğünüz gibi son durum böyle. Detaylarla karşınızda olacağız. Instagram hesabımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.